Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sahipte Angry Birds devam ediyoruz ve son bölüm. En sonuna geldik, son bölüme. Hadi bakalım, gene yumurtaları kaçırıyorlar, son bölüm. Bakalım nasıl bir heyecan dolu bir bölüm olacak. Son bölümde bakalım zorlanacağız mı? Hmm. Hmm. Bakalım. Son bölüm. Son sezon artık rahatlayacağız mı bilmiyoruz. Artık özleyecekler bizi. Beni değil takipçiler özlerler ya. Özlerler. Baştan yap. Heh. üçte üç. Yumurtaya doğru kaç geliyorlar tabii buraya. Ve biz bunları alt etmeye çalışıyoruz. Hı. Evet. E, heyecanlı bir bölüm olacak galiba, bana öyle geliyor. E, ve güzel bir bölüm olacağını düşünüyorum. Dur baştan yap, baştan. Nasıl yapsak diye düşünüyorum. Hiç düşünmesem daha iyi. Ben neden böyle yaptım ki? Hı? Dur geliyor. Aa bir dakika, domuz zaten gitti değil mi? Aa dur baştan yap.
Baştan yap deyip de tamamen baştan başlaması. Biraz gelsin o. Biraz gelsin. Tıs. Baba. Böyle kurtarırlar vallahi. Tam asırlık ya. Tam yeteneksizim ben. Çok iyi bekliyorum, hadi gel. Gel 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 gel. Eh babanın. Heh. Çok güzel bayrak kazanıyoruz. Artık sıkıntıdan ne yapayım ki? Ne yapayım? Ee, tam ayarlama. Hı. İşte en çok zorlandığım yer. Ya o da üstten gitti ya. Aha geliyor. Gel. Teşekkürler. Beşe konduk. Hiç harcamayız. Evet. Ee, gel biraz daha gel, yaklaş. Tamam. İyi oldu. Şimdi o T N T'ye gideceğiz. Ya bunun için yaratılmış. Onlar evet, bu bölüm çok iyi eğleneceğiz diye düşünüyorum. Yani son bölüm düşüşüyle beraber. Gel. Hmm. Tamam. Çok kolay ya bunlar. Gel buraya. Kaçma. Ya sen kaçacağını mı düşünüyorum ben de? Hayır tabii ki de. Bu bölümler çok kolay. Evet. Tek bir yumurtaya sahibiz. Onu almaya çalışıyorlar. Evet. Gel. Gel gel. Gel, buradaki seni kim bekliyor acaba? Kaçma gel. Tutacağım seni böyle. Kopartacağım ikiye.
Heh. Çok iyi yaptım ha. Ya ya. Yaptığım şeye bakın ya. Gitti lan ha. Harbiden gitti ya. Bakalım. Nasıl bir şey ayarlayacağız bakalım. Gel. Ee, bu bonus bölümü yalnız. Ee, yani gitme. Aa, sıyrıldı, yemin billah sıyrıldı. Neden bu kadar şey diyorsan? Heh. Bana uçsun kendi halinde. Hiç umurumda değil valla. Heh. İlk oradan ayrıldın. Heh. Güzel oturttum. Gel. Aa. Sakız balonu gibi bir şey la bu. Yalnız Ramazan ayındayız. Bunu Ramazan ayı geçtikten sonra tabi. Ama ne zaman yayınlanacağı belli değil. Yayınlanacağı. Ha, sen kaçamazsın, dur. Ha. İyi ki kurtardık he. Vallahi. Tam zamanında kurtardık. He, vakum. Vakumla geliyor. Çekiciyle geliyor. Gitme. Hı. Biz bir kuşuz. Ama örümcü olarak. Bay bay. Diyelim buna. Ha, diğeri. Gel. Böyle şeylerle geleceğinizi mi düşünüyorsunuz? Hayır. Ee, bakalım. Tamam. Kolay ya bunlar, kolay. T N T ile falan oluyor böyle şeyler. Heh. Aferin bana. T N T bölüm kolaymış. Yani nasıl desem, T N T çok kolaymış. Harbiden T N T kolaymış. T N T olunca ya kolay yapmışlar.
Evet, kolay yapmışlar. <laughs> Kolay yapmışlar, evet kolay yapmışlar. Kaçıncı bölümdeyiz ki? altı. Evet. Daha alamadın ama öldün yani. İki yerden vakumluyorsun. Of. Nasıl bir şey? Tamam. İyi ki çekmedi onu. Of. Motoru parçaladı lan sadece. Şey. Neyse. Ben hiç konuşmayayım. Yani ya motora kafa atmak nedir ya? Heh. Onu bozmak bile yar yararlıymış ya. Hadi. Oh. Kurtulduk. İyi ki yaptım ha. O on bir on bir tam tutturmuş. üç yüz almadan boş ver aman. Hiç uğraşamayacağım. Bakmak zorunda değil. Sorun değil. Gel. Ya o baloncuğu niye aldın ya? Çok kolaysın. Heh, yürü koçum yürü. Lan yürüme, boş ver lan, dur. Dur durduğun yerde valla korktum bir an. Getirin diyeni. Ya oğlum bunlar planları var ya. Heh. Tamam. Ya hiç kimse bana şey yapamaz. Engelleyemez ama diğer bölümde neler yaşadık bilseniz. Biliyorsunuz yani, bilseniz değil. Heh. Düştü. Tam da yanından geçti var ya. Tamam. Bay bay. Bunlar nedense burada kırılıyor. Öyle gelinir mi lan? Bir de öyle gelecek. Manyağa bak. Gel buraya. Bak. Onunla bir daha inme. Ne ara aldığın belli değil.
Bak. Yaptığı şeye bak ya. Lan sen de onu ya sona kadar bu kadar parçalayabiliyorsun. Hadi diğer bölüme geç artık, bana ne. İki bölüm şey yaptık. Ya bununla geleceksin. Nasıl geliyorsa artık. Motor gaz biraz fazla vermiş. Heh. Bay bay. Sen yumurta yerine kendi kendine geliyor. Pek bu kuşlar şey yapıyoruz ya. Güzel. Ya patla. Bu bölüm de kolaymış. Hiç gelme gelme. Heh. Tam havaya uçacaktı. Ben idare ettim. Ha. Yani tam da denk gelecek. Yani uçan. Yani uçak uçak evet. Altta şey varmış ama. Ya geldiği gibi parçalandı ama. Neyse. Sonuç biraz garip oldu mu ya? Bu bunun biraz önceki şeyi. Modu. He, bu da şey alacak bizi engellemek için, tamam. Ama engelleyemedi. Bu sinir bozucu bir şey yani, biliyorum ben. Yani eskiden oynamıştım dedim ya. İşte buradan biliyorum. Ya portakalı attı, bu portakal mı ne? Heh, dur. Geri dönemezsin, geri dönemezsin. Gel buraya. Kaçma. Heh. Tamam, makineyi parçaladık. Bize engelleyecek bir şey yok. Sen geri dön. Onu da onu yapmışsın ama neyse. Alttan böyle getireceğim. Ama isabet ettirmeyeceğim. Yani ya bu da makine neden dik çıkmış ya? A ana. Lan ya. Bizim bu bize ne tıkladık ya? Neyse boş. Sıkıntı yok, bize engellemiş sonuçta. Evet gel. Ya kola Allah ha. Tamam. Alttan geç fırlattı da. Hmm. Biraz sıkıntı. Abi bak burada yok. Ondan yok. Gel.
Nasıl hiç sepet ettiremiyorum? He? Böyle parçalanırsın. Yumurta sen gel. Nasıl hareket ediyorsa artık yani. Onu tahmin ediyorum. Edemiyorum. Bak makinede hesaplamasını yapıyor. Heh. Böyle parçalanırsın. Gel gel. Bak bak sana ne vereceğim bak. Oraya demirde nasıl T N T patlıyor ya? Neyse. İyi ki patlattiğimiz diyoruz yani. Gel. Motoru parçala. Heh. O yumurta tutuyor ama bu hala kaçıyor. Ve yumurta geri döndü. onuncu bölümdeyiz, tamam. Geçelim diğer bölüme ama bakalım. Daha on bire geçtik. dört bölüm daha sonra bitiyor. Tamam. Ya beş tane bölüm vermişler yani. Heh. T N T büyük güç kuvvet uygulamadık ama yine de patladı yani. Hadi ah tamam. Oh, o baloncuk bizi almadı Allah'tan. Nasıl ben alacağım seni? Ya bir düşün yani. Böyle. Hı. O çekmeden biz onu vurduk. O fena. Bu fena. Fena fena bu fena. Motoru biraz bozacağız. Heh. Tamam. Ya oğlum şemsiye nereden alıyorsunuz siz ya? Gizliyorsunuz mu? Nereden gizliyorsunuz ben onu merak ediyorum ya. Heh, bu kolay ya, bu kolay. Bunun iki vuruşluk bir hali var. Tamam. Geç diğer bölüme, geç geç geç. Aa, kolay. Kolay. Rahata bak, kolay. Kolay ama. Bir de gene motor yapıyor. Nasıl bir fantezi, fantezi yaşıyorsunuz lan siz? Neyse. Geri dön. Yumurta. Ha bak. Evet. Engelleyemedim. Hmm.
Hadi tamam. Oh. İş yerle vallahi yaklaşıyorlardı. Aç kapı hareketi tamam. Anam boka girdi. Heh. O, o nasıl deldi ya o zıplayan şeyden? Neyse. Bu, bu da hayra alamet değil ya. Yemin billah hayra alamet değil. Abi bu da şey. Bu şey ee, bu bölüm yıldız istemiyor. Yıldız iyi ki istemiyor. Ha bak. O da kaçacak. Mantığa bak. Mantığa bak bak. Mesela o T N T, o T N T. Ya bak geri motor yapamaz. Geri motor yapma. Gel. Bak. O gidiyor bak. Saygı duyuyor bana, sen de saygı duyuyor. Bakalım. Ama bitti zannettim ya. Valla bir an bitti zannettim. A alsın onu. Nasıl geri kaçıyor? Geri bas. Geri bas. Vallahi korktum şu an ya. Şöyle yapacağını düşünmüyorum. T N T'yi bırakırım bırak bırakmaz diye düşündüm ama çok komik oldu biraz ya. Gel. Hiç zorlama bana. Vallahi hiç zorlama. Geç yerine vallahi geç. Sen taktik uygula. Bak. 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 Bak yapı. Ne, reklam vermeyeyim. Ya motora parçalansın, kırılsın. O yeter bize falan. Bak sen zorsun. Biz kırıyoruz mu onu? Harbiden kırdık ya. Anam. Ha, çok değişik bir hal aldı ya. Bu. Yani kırdık döktük tabii değişik hal alacak. Ana kapanıyor.
Ana. Heh, kırdık. İyi ki kırdım bak son. Hı. Bakalım kaçıncı bölümdeyiz. on üç. Haydi la, kaçıncı bölümde bitecek bu? Neyse on beşinci bölümde herhalde onlar on beşinci bölümde falan bitiyorlar. E, bütün bölümler öyle bitiyor. Bitmiyor mu? Adamlar ana burada mekanizma yapmışlar. Heh, böyle. Böyle ol. Böyle. Dur ben geliyorum, bekle bekle. Heh, düş. Lan dur. Hı. Bir şeylerden T N T'ler patladı ama çok değişti ya. Vallahi çok değişik bir hal aldı. Ya şu burada portakal atıyor. Nimet ya bu. Ya bir domuz işte bu kadar nankör olur. Allah son dakikada. Of. Gel gel dön dön dön. Sen nereye atacağını uçuk kafayla nereye gideceğini zannediyorsun? Hadi nereye gideceksin ya? Takıldın şimdi orada. Ne yapacaksın? Bütün makineye bozdum. Bak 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 bak. Bak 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 ördek oldum burada. Ya zıplatıyorlar abi ya bu kadar şey. Heh. Bu kadar olur. Bu kadar. Bu kadar. Sona erir. Ya, kolay ya bu. Bu diğerlerinden daha kolay çıktı galiba ya. Hakikaten bu diğerlerinden daha kolay çıktı. Ama ilk bölümler de kolaydı yani. Diyeyim. Ne yapıyor lan? Değişik karakter yapıyor. Üstten geliyor bu da. Ben bunu boşuna mı fırlattım? Neyse. Siz tepeden mi geliyorsunuz? Nereden geleceğiniz belli değil sizin abi. Sizin makinizma bozuk abi. Heh. Bir sürü o kadar şey koyuyorlar ki yani. Makinizma. Lan git.
Heh. Son dakikada kurtardım ha. Oh. Oh. Harbiden la. Son dakikada bakayım. Ya şu kuş on iki tane de diyor ya. İşte. Ah. Neyse bakalım. Bir domuz gitti. Ben şimdi bilemedim ki. Bu hikaye böyle uzun. Bu hikaye uzun. Vallahi bu hikaye uzun. Ah. Arkadaşlar ee, seri bitti. Ee, buraya kadar geldiğiniz için teşekkürler. Ee, koca bir seriyi bitirdik. Kanala abone olmayı, like atmayı, duyurum yapmayı unutmayın. Bay bay.